Konuşan kitaplık ve Kitap Artı uygulamaları engelli bireyler için yeni dünyaların kapılarını aralıyor. İşitme ve görme engelli bireylere özel bu uygulamalar Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın koordinesinde yürütülüyor. Masallardan Türk ve dünya klasiklerine kadar çeşitli kategorilerdeki kitaplar sayesinde okumak engel olmaktan çıkıyor.
Birinci tilki, hadi gidip bakalım dedi. İkinci tilki, gidip annemize haber verelim diye devam etti.
Kitaplara artık daha kolay erişebiliyorlar. Kütüphane hizmetinden sınırsız yararlanabiliyorlar.
Engelsiz kütüphane hizmetleri her geçen gün yaygınlaşıyor. Bu sayede işitme ve görme engelliler kitap okumanın keyfine varıyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı iki bin yedi yılından itibaren görme engellilerin kitaplara ulaşması için harekete geçti. Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü'ne bağlı Konuşan Kitaplık Görme Engelliler Merkezi onların okuyan gözü oldu. Görme engellilerin kaynak sorunu Konuşan Kitaplık'la çözüldü.
altı bini aşkın sesli kitap e, koleksiyonumuzda e, çeşitli kategorilerde kitaplar bulunmakta. E, test kitapları, e, kişisel gelişim, güncel kitaplar, e, klasikler, Türk ve dünya klasikleri. E, daha çok e, talepler, görme engelli üyelerimizin talepleri e, bu ta, e, şey kategoriyi belirlemekte.
Kitaplar gönüllüler tarafından on bir stüdyoda seslendiriliyor. Oluşturulan dev dijital arşive internet sitesi ve mobil uygulama üzerinden erişilebiliyor.
Gönüllü okuyuculuğa kabul edilen kişiler e, talepler arasından e, kendi e, belirliyorlar e, okumak istedikleri kitapları. Beraber adım adım yürüyerek kitapları seslendirtiyoruz.
Merkezin üç binden fazla üyesi var.
Görme engelli üyelerimiz e, web üzerinden e-postayla e, bize taleplerini iletiyorlar. Bunlardan e, kitap türlerini, okunacak kitapları e, üyelerimizin talepleri belirliyor. Ve biz onların e, taleplerine göre de kitapları seslendirtmekteyiz.
Milyonların severek okuduğu kitaplar bu merkez sayesinde artık işitme engelliler için de erişilebilir hale geldi. iki bin yirmi üçte başlayan Kitap Artı uygulaması dünyada bir ilk olma özelliğine sahip.
İşitme engelli bireylere okuma kültürünü kazandırmak ve işitme engelli çocuk okurlarımıza daha çok kitapla tanıştırabilmek, kavuşturabilmek maksadıyla kurulmuş bir mobil uygulama.
İşitme engelliler eserleri işaret dili uzmanları rehberliğinde hazırlanan videolarla okuyor.
Resimli çocuk kitapları bir komisyon marifetiyle seçiliyor. İşaret diline çevrilen ve aynı zamanda seslendirilen kelimeler de vurgulanarak, highlight edilerek hizmete sunuluyor.
Uygulama sayesinde işitme engelli bireyler Türkçe kelime kapasitesini de geliştiriyor. Aynı zamanda Türk işaret dilinde kullanılan kelime sayısı da artıyor.